Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Özoğlu. Dersin Fatih adlı kanalıma hoş geldiniz. Hocam bir sürü yazar var, bir sürü eser var. Biz bunların hangisini ezberleyeceğiz? Hangisi sınavda çıkabilir diye düşünüyorsanız videoyu başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kıymetli dostlarım, videonun başından sonuna kadar divan edebiyatı, halk edebiyatı, tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli ve Cumhuriyet edebiyatında bugüne kadar çıkmış ve çıkması muhtemel olan yazarları ve eserleri göreceğiz. Öncelikle divan ve halk edebiyatından başlayalım. Divan edebiyatındaki yazar ve eserlerimize bakalım arkadaşlar. Şeyh'inin Hüsrevi Şirin adlı eseri çıktı ve çıkması muhtemeldir. Yine Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk adlı eserini unutmayalım. Baki'nin Kanuni Mersiyesi, Nefi'nin Sihamı Kaza eseri çok önemli. Hatta bu kaza okları anlamına geliyordu. Bu da çıkabilir. Nabi'nin Hayriye ve Hayrabat eserleri çıktı ve çıkabilir. Ayrıca Şeyh Galip Hüsnü Aşk eserini Nabi'nin eserine karşı yazmıştı. Çok çok önemli bir yazara geldi. Fuzuli, Su Kasidesi, Şikayetname, Hadikatü Süeda ve Leyla ile Mecnun adlı eserlerini aldım. Bugüne kadar çıkmış ve çıkması muhtemel olan eserler bunlardır. Fuzuli'den soru gelmesi çok yüksek ihtimal arkadaşlar. Özellikle Su Kasidesini unutmayın. Peygamber Efendimiz için yazılmış bir kasidedir. Hatta ilk beyti çıkmıştı. Hemen söyleyelim. Saçma ey göz eşkten gönlümdeki odlare su. Kim bu denli tutuşan odlare kılmaz çare su diye ilk beyti bu şekildeydi. Su kasidesi önemlidir, unutma. Sonra Ahmedi'nin İskendernamesi yine aynı şekilde çıkma ihtimali olan bir eserdir. Evet gençler, halk edebiyatındaki yazar ve eserlerimize baktığımızda Katip Çelebi, Cihan Numa, Keşfüzun'un eserler önemli. Hacı Bektaş Veli'nin Makalat adlı eserini unutmayalım. Bayburtlu Zihni'nin Sergüzeştname adlı eseri var arkadaşlar. Bunu Sergüzeş'le karıştırmayın. Bu Sergüzeştname. Yine aynı şekilde Mercimek Ahmet'in Kabüsnamesi, Yunus Emre'nin Risaletün Nusiye adlı eseri çok önemli ve çok çok önemli bir yazara geldik yine. Fuzuli gibi çok önemli bir yazardır. Alişir Nevai bugüne kadar birçok kez çıktı. Yine çıkabilir. Mecalisi Nefais ve Muhakemetin Nukateyn eserler çok önemli arkadaşlar. Ayrıca edebiyatımızda ilk Hamse şairi olan yazar Alişir Nevai'dir arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Hamse sahibi olmak ne demektir? 5 tane mesnevisi olan şair Hamse şairidir. Hamse sahibidir. Alişir Nevai de bunların ilkidir. Önemli. Geldik Mevlana'ya arkadaşlar. Mevlana da çok önemli bir yazar. Burada Divan-ı Kebir adlı eserini aldık ama Mesnevisi, Fihi Mafihi gibi eserleri de önemlidir. Mevlana'nın eserlerinden ziyade hayatıyla alakalı daha çok sorular karşımıza bugüne kadar çıktı. Evet arkadaşlar, Tanzimat 1. dönemdeki yazar ve şairlerimize bakalım. Edebiyatımızda ilklerin şairi olarak bilinen Şinasi, İbrahim Şinasi'ler Şair Evlenmesi adlı eseri çok çıktı ve yine çıkabilir. Şair Evlenmesi arkadaşlar Neyi anlatıyordu? Görücü usulüyle evliliği eleştiren bir eserdi arkadaşlar. Ayrıca bu tiyatro türünde yazılmıştır ama oynanmamış bir tiyatrodur. Unutma. Edebiyatımızda modern anlamda yazılmış ilk tiyatro eseri Şair Evlenmesi'dir. Geldik Ziya Paşa'ya arkadaşlar. Harabat çok önemli. Şiir ve İnşa önemli. Zafername, bu eserleri unutma. Geldik Namık Kemal arkadaşlar. İntibah, Cezmi, Vatan Yahut Silistre, bunların hepsinin ilk olma özelliği var. İlk edebi roman İntibah. İlk tarihi roman Cezmi, oynanan modern anlamda ilk tiyatro Vatan yahut Silistre. Bunları unutma. Ayrıca Namık Kemal'in Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserine yazmış olduğu Tahribi Harabat adlı eseri var. Bu da edebiyatımızdaki ilk eleştiridir. Buraya almadım ama yine de aklınızda bulunsun. Ahmet Mithat Efendi. Arkadaşlar edebiyatımızda yazı makinesi olarak bilinen bir yazardır ve 200'den fazla eseri vardır. Bir nevi hayatını yazmış olduğu eserlerle devam ettiren bir şair. Felatun Bey ve Rakım Efendi, Avrupa'da Bir Cevelan, Yeniçeriler, Paris'te Bir Türk ve daha birçok eseri var ama en önemli eserleri bunlardır. Bunları bildiğinizde Ahmet Mithat Efendi'den gelen soruları kaçırmazsınız. Tabi bir de yazı makinesini unutmayın ve kendisinden sonra gelen birçok yazarı da etkilemiştir. Ayrıca Ahmet Mithat Efendi eserlerinde araya girerek bilgiler vermiştir. Şemsettin Sami'nin arkadaşlar Kamusu Türkü, Taşşuk-u Talat ve Fitnat adlı eserleri çok önemli. Ayrıca Kamusla başlayan bir eser görürsen Kamusu Türkü, Kamusu Fransevi, Kamusu Arabi gibi kamusla başlayan bir eser görürsen bil ki bu Şemsettin Sami'nindir. Ahmet Vefik Paşa arkadaşlar Bursa'da tiyatro açmış. Hatta Bursa'da valilik yapmış, siyasetin içinde bulunmuş bir yazardır. Eserlerine bakalım. Şecere-i Türk ve Lehçe-i Osmaniye adlı eserler arkadaşlar Ahmet Vefik Paşa'ya aittir. İkinci dönem Tanzimat dönemine geldik arkadaşlar. Bu dönemdeki yazar ve şairlerimize bakalım şimdi de. Tabii ki de ikinci dönem Tanzimat deyince aklımıza kim gelecek? Recaizade Mahmut Ekrem gelecek. Çünkü Recaizade Mahmut Ekrem sadece ikinci dönem Tanzimat için değil, Servet-i Fünun döneminin de temellerini atmış bir yazardır. Servet-i Fünun'daki yazar ve şairler etrafına toplamış ve Edebiyat-ı Cedide adlı bir dergi çıkarmış arkadaşlar. Ve bu derginin başına da Tevfik Fikret'i getirmişti. Bu yönden çok önemlidir. Arkadaşlar Araba Sevdası çok önemli bir eser. Edebiyatımızda ilk realist roman. Burada da arabası zaten. Zemzeme, Afife Anjelik, Name-i Seher çok bilen çok yanılır da önemli eserler arasında. Muallim Naci asıl adı Ömer Naci'dir bunun arkadaşım. Demdeme, Şerare, Lugati Naci ve Ateşpare önemli eserleridir. Bir de unutma, burada yazmıyor ama Ömer'in Çocukluğu diye bir anı kitabı vardır. Zaten öğrencileri buna muallim lakabını takmıştır. Bunun asıl adı Ömer Naci. Geldik Abdülhak Hamit Tarhan. Şu ana kadar görmüş olduğunuz yazarlar içerisinde en modern kültüre sahip olan bir yazardır. Avrupa'nın hemen hemen tüm ülkelerinde bulunmuş ve çok soylu bir aileden gelir. Makber, Sahra, Finten, Eşber ve Nesteren adlı eserleri önemlidir. Sami Paşazade Sezai, Küçük Şeyler ve Sergüzeşt'i unutma kesinlikle. Buradan bir soru gelecekse bu yazardan bu eserler kesin sorulur.
Yine aynı şekilde Nabizade Nazım arkadaşlar, Zehra ve Karabibik adlı eserleri unutma. Bunların ikisinin de ilk olma özelliği vardır. Köy hayatını anlatan ilk eser ve ilk psikolojik roman denemesi. Altını çizerek bir daha söylüyorum. İlk psikolojik roman değil. İlk psikolojik roman denemesi Zehra'dır. İlk psikolojik romanı biraz sonra göreceğiz. Evet güzel dostum, şimdi Servet-i Fünun dönemine geldik. İsminden de anlayacağınız gibi bu dönem biraz daha böyle Avrupa'ya yakınlığımız var. Dilimiz daha ağır, daha süslü ve bu dönemde hak, adalet, cumhuriyet, hürriyet gibi kavramlara yazarlarımız değinemiyor. Daha böyle bireysel, aşkvari konulara değiniyor yazarlarımız. Birinci şairimiz Halit Ziya Uşaklıgil. Hepiniz çok çok yakından tanıyorsunuz. Aşk-ı Memnu adlı eserini zaten televizyonlarda kaç kere izlediniz ben bile bilmiyorum. Aşk-ı Memnu önemli bir eser. Maile Siyah çok önemli. 40 yıl, Saray ve Ötesini de unutma. Geldik Tevfik Fikret arkadaşlar. Ne demiştik? Recaizade Mahmut Ekrem Tevfik Fikret'i Edebiyatı Cedide adlı derginin başına getiriyor. Yani Servet-i Fünun dergisinin başına getiriyor. Baş yazar olarak bulunuyor. Rubab-ı Şikeste ve Şermin'i unutmayalım. Bunlar önemli eserlerdir. Cenab Şahabettin deyince aklımıza Afak-ı Irak ve Tiryaki Sözler gelsin ve çok önemli bir yazara geldik. Aslında bir tane eseri kendisinden bile önemlidir bu yazarın. Siyah İnciler önemli ama Eylül hepsinden önemli. Çünkü Eylül ilk psikolojik romandır. Evet arkadaşlar, Hüseyin Cahit Yalçın. Hayal içinde ve Nadide diyoruz ama bu adamın bir tane daha özelliği vardı. Yazmış olduğu, çevirmiş olduğu bir makaleyle Servet-i Fünun dergisini kapattırıyordu arkadaşım. Bunu unutma, Hüseyin Cahit Yalçın. Süleyman Nazif, Fırak-ı Irak unutma. Ahmet Hikmet Müftüoğlu özellikle ve özellikle Çağlayanlarla Gönül Hanım aklında kalsın ve bir diğer eseri de Haristan ve Gülistan. Bu dönemin bağımsız sanatçıları vardır arkadaşlar. Hiçbir şekilde düşünce olarak diğer yazarlara benzemezler. Bunlar kendi başlarına o derginin etrafında değildir. Kendi başına edebiyatlarını devam ettirmiş yazarlardır. Bunlara baktığımızda Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hüseyin Rahmi Gürpınar deyince aklımıza sokağı edebiyata taşıyan adam gelsin. Mürebbiye önemli bir eser. İffet, Şık, Şıp Sevdi, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç ve Gulyabani'yi unutma. Ahmet Rasim deyince de aklına Falaka ve Gecelerim gelsin. Yalnız buradaki Falaka Ömer Seyfettin'in Falaka adlı eseri değil. Bu farklı bir eser. Geldik arkadaşlar Fecrati Edebiyatı. Fecrati Edebiyatı'nda sadece bir yazar göreceğiz arkadaşım. O da tabii ki de Ahmet Haşim. Ahmet Haşim'in bütün özellikleri Fecrati'de vardır. Fecrati'nin bütün özellikleri Ahmet Haşim'de vardır. Ve Ahmet Haşim'in bütün eserleri çok önemlidir. Bu eserlerin hepsini ezberle. Piyale, Göl Saatleri, Frankfurt Seyahatnamesi ve Gurabahane-i Laklakan adlı eserleri çok önemli ve Ahmet Haşim'in hayatını da bir göz gezdirin derim arkadaşım. Geldik milli edebiyat arkadaşlar. Artık böyle vatan, millet, hak, adalet, cumhuriyet gibi kavramların eserlere, şiirlere girmiş olduğu bir dönem ve bu dönemde artık yazarlarımız İstanbul'dan çıkıp Anadolu'ya, Anadolu'nun köylerine gitmiştir. Hatta Ahmet Kutsi Tecer'in bir eseri vardı. Orada bir köy var uzakta, Adlı şiiri arkadaşlar Erzincan Kemaliye'nin Apça köyü için yazılmış bir eserdir. Oradan pay biçin Anadolu'ya yönelişi. Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin bu dönemin en önemli iki yazarıdır. Kızıl Elma, Türkçülüğün Esasları, Yeni Hayat ve Altın Işık adlı eserler çok önemlidir. Zaten bir eser Türk'le başlıyorsa ya Ziya Gökalp'e aittir ya da Mehmet Emin Yurdakul'a aittir arkadaşım. Unutma. Eğer bir eser Türk'le başlıyorsa Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul'u ara o soruda. Kızıl Elma, Türkçülüğün Esasları, Yeni Hayat, Altın Işık önemli eserleri. Geldik Ömer Seyfettin'e. Ömer Seyfettin edebiyatımıza gerçekten damga vurmuş ve çok çok etki bırakmış. Kendisinden sonraki yazarları etkilemiş bir yazardır ve hepimizin çocukluğu aslında Ömer Seyfettin'in öyküleriyle geçmiştir. Kaşağı çok önemli. Yüksek Ökçeler, Pembe İncilli Kaftan, Yalnız Efe, Bomba, Kızıl Elma Neresi adlı eserleri unutma. Ayrıca Ömer Seyfettin bir eseriyle edebiyatımızda bir çığır açmıştır. Yeni Lisan makalesiyle, artık Yeni Lisan makalesiyle dilimizde yabancı kelimelere yer verilmemiş, daha milli kelimeler, daha bize ait olan sözcükler kullanılmaya başlamış. Arapça ve Farsça terkiplerden uzaklaşılmaya başlamıştır. Unutmayalım. Mehmet Emin Yurdakul, Tan Sesleri çok önemli. Ey Türk Uyan önemli. Türk sazını unutma. Rıza Tevfik Bölükbaşı ise arkadaşım Serabı Ömrüm adlı eseriyle nam yapmış bir yazardır. Evet arkadaşlar, Refik Halit Karay, namı değer Kirpi lakaplı yazarımızın Gurbet Hikayeleri, Memleket Hikayeleri, Nilgün ve Sürgün adlı eserlerini unutma. Memleket Hikayeleriyle Gurbet Hikayelerini hiç unutma ama. Geldik Yakup Kadri Karaosmanoğlu adlı yazarımıza. Bu yazarımız arkadaşlar Kurtuluş Mücadelesi zamanlarında eserlerini yazmış ve bu kurtuluş mücadelelerini eserlerine konu olarak almıştır. Yaban zaten duymuşsunuzdur. Kiralık Konak, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorre önemli eserleri. Halide Edip Adıvar. Kıymetli dostlar, Halide Edip Adıvar'dan soru gelmesi çok çok yüksektir. Ve bu yazarın bütün eserlerini bilin. Hatta eserlerinin içeriklerini de küçük küçük birer cümleyle ezberleyin. Sinekli Bakkal, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Handan, Türk'ün Ateşte İmtihanı önemli eserleridir. Ayrıca Halide Edip Adıvar arkadaşlar. Aynı Yakup Kadri gibi Kurtuluş Mücadelesi zamanında meydanlarda bir siyasetçi gibi söylevlerde bulunmuş ve hitabet yeteneği çok kuvvetli bir yazardır. Geldik Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri Güntekin arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in yolundan giden bir yazardır. Acımak önemli bir eser. Yeşil Gece önemli. Yaprak Dökümünü zaten biliyorsunuzdur. Geldik bu dönemin bağımsız sanatçılarına. Arkadaşlar bu dönemin bağımsız sanatçıları Servet-i Fünun dönemindeki bağımsız sanatçılar gibi böyle pek bilinmedik yazarlar değildir. Tam tersi bu dönemin yazarlarından daha çok bilindik yazarlardır diyebilirim. Hemen bakalım bunlar kimmiş? Birincisi Yahya Kemal Beyatlı, diğeri ise Mehmet Akif Ersoy. Çok çok yakından tanıdığımız yazarlar.
Yahya Kemal Beyatlı'nın arkadaşlar Kendi Gök Kubbemiz adlı bir eseri var. Önemli. Eski şiirin rüzgarıyla bu da önemli arkadaşlar. Unutma. Mehmet Akif Ersoy deyince zaten bunu hepimiz biliyoruz. Bizim için İstiklal şairidir. Safahat adlı eserini ve bu eserin altındaki başlıklarına göz atmadan AYT'ye girme. Buradan soru gelebilir. Geldik Cumhuriyet dönemine. Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi bir deryadır ama biz bu derya içerisinde karşımıza çıkmış ve çıkması muhtemel olan eserleri ve yazarları aldık. Bu yazarları grup grup, bunlar belli grupların altında olduğundan dolayı arkadaşlar grupların altında almaya çalıştık. İlk önce 7 meşalecilerden başlayalım. Sabri Esat Siyavuşgil, Safhalar ve Odalar çok önemli bir eser, unutma. Ziya Osman Saba, Sebil ve Güvercinler çıkabilir. Geçen Zaman, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi çıkmış bir eserdir, unutmayalım. Aynı şekilde Yaşar Nabi Nayır'ı da bilelim. İkinci yenicilere geldik arkadaşlar. İkinci yenicilerden Cemal Süreya, Üvercinka adlı eseri çok çıkar. Unutma bunu. Edip Cansever'in Yer Çekimli Karanfilini unutma. Sezai Karakoç çok önemli yazardır. Hızır'la 40 Saat, Şahdamar, Zamana Adanmış Sözler ve birçok eseri var ama şu ana kadar çıkmış ve çıkması muhtemel olan eserleri aldım ben. İlhan Berk deyince de aklımıza Güneşi Yakanların Selamı gelsin. Evet arkadaşlar, sayfada 3 tane grup görüyorsunuz. Garipçiler, bunlar gerçekten de gariptir ismi gibi. Hisarcılar ve Maviciler var. Önce garipçilerden başlayacak olursak biz bunları nasıl kısaltmıştık? O, Mo diye kısaltmıştık arkadaşlar. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu. Oktay Rıfat Horozcu'yu almadım arkadaşlar çünkü bugüne kadar hiç soru gelmedi ve geleceğini de zannetmiyorum. Burada arkadaşlar Orhan Veli Kanık çok önemli bir yazar. Orhan Veli Kanık'ın eserlerine bakalım. Destan gibi, Garip, vazgeçemediğim önemli eserler. Melih Cevdet Anday'ın eserlerine baktığımızda Rahatı Kaçan Ağaç ve Telgrafhane'de Melih Cevdet Anday'ın önemli eseridir. Arkadaşlar garipçilere neden garipçiler demişlerdir? Çünkü bunlar çok garip insanlardır. Şiirde hiçbir şey kabul etmiyorlar. Bizim için diyor şiirde ölçü yoktur. Redif, kafiye, uyak yoktur. Hiçbir şey yoktur diyor. Bundan dolayı bunlara garipçiler deniliyor arkadaşlar. Hisarcılar dediğimizde aklımıza sadece İlhan Geçer gelsin. Büyüyen Eller adlı eseriyle. Bir diğer grubumuz ise Maviciler arkadaşlar. Aslında Mavicilerin temsilcisini siz yakından tanıyor olabilirsiniz. Çünkü 2005 yılında vefat etmiş ve çoğumuzun aşık olduğu o ergenlik dönemlerinde şiirlerini ezberlediğimiz bir yazardır. Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum, Ayrılık Sevdaya Dahil adlı eserleri önemlidir. Bugüne kadar karşımıza çıkmış eserleri budur. Şimdi arkadaşlar bunları kesin bil bölümüne geldik. Burada yazar ve eserleri ezberlemeden sınava girmemeni sana öneriyorum. Evet, sayfaya baktığınızda arkadaşlar hep Kemaller var. Kemal Tahir, Orhan Kemal ve Yaşar Kemal.
Öğrenciler genellikle bu Kemal'leri karıştırır ama bu videodan sonra karıştırmaman için kendi kafanda bunları güzel bir şekilde bölümlere ayır. Kemal Tahir, Yorgun Savaşçı karşımıza çıkabilir. Devlet Ana karşımıza çıkabilir. Rahmet Yolları Kesti. Sağırdere, Esir Şehrin insanları önemli, Esir Şehrin mahpusu önemli. Bir şey daha demek istiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz eserlerin çoğu filme, diziye çevrilmiş, eski Yeşilçam filmlerine dönüştürülmüş eserlerdir. Orhan Kemal'in mesela Eskici ve Oğulları, Kadir İnanır'ın oynamış olduğu bir filmdir arkadaşlar. Murtaza, Hanımın Çiftliği, Ekmek Kavgası, 72. Koğuş, Çamaşırcının Kızı yine aynı şekilde arkadaşlar önemli eserlerdendir. Yaşar Kemal'in eserlerine baktığımızda Yılanı Öldürseler, İnce Mehmet kesinlikle bil, Ağrı Dağı Efsanesi bilelim, Yer Demir Gökbakır, 3 Anadolu Efsanesi, Demirciler Çarşısı Cinayeti adlı eserleriyle edebiyatımızda yer edinmiştir. Evet güzel insan, şimdi devam ediyoruz bunları bil bölümüne. Rıfat Ilgaz'ın Bizim Koğuş adlı eseri arkadaşlar karşımıza çıkabilir. Çıkarsa çoğu kişi bunu yanlış yapar. Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı adlı eseri çok önemlidir. Mendil Altında Ayaşlı ve Kiracıları da çok önemli bir eserdir. Tarık Buğra deyince aklımıza kesinlikle Küçük Ağa ve Osmancık gelsin. Bu iki eser çok önemli. İbiş'in Rüyası ve Yarın diye bir şey yoktur da bir diğer eseridir. Yusuf Atılgan'dan soru gelebilirse arkadaşlar kesinlikle Aylak Adam karşımıza çıkar. Bir de Anayurt Oteli var. Samiha Ayverdi'nin eserlerine baktığımızda güzel insan, Mesih Paşa İmamı, İbrahim Efendi Konağı, Aşk Bu İmiş adlı eserleri var. Fakir Baykurt'a baktığımızda Yılanların Öcü, Kaplumbağalar, Tırpan, Irazcan'ın Dirliği adlı eserleri vardır. Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşım çok önemli bir yazardır. Soru gelme ihtimali çok yüksektir. Özellikle Huzur, 5 Şehir ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü unutma ve bir de 5 Şehir adlı eserdeki o 5 şehri öğren. Kesinlikle sınavda çıktı ve çıkabilir. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın arkadaşım 3 Şehitler Destanı bugüne kadar çıktı, çıkabilir. Çocuk ve Allah önemli, Havaya Çizilen Dünya önemli. Ahmet Muhip Dıranas deyince aklımıza Olvido ve Fahriye Abla gelsin. Yine aynı şekilde Kırık Saz ve Serenat adlı eserleri de vardır. Bir diğer yazarımız ise bizim bayrak şairi olarak bilmiş olduğumuz Arif Nihat Asya. Dualar ve Aminler önemlidir ama daha önemli bir eseri var. O da Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor. Bu karşımıza çıktı. Yine çıkacaktır. Evet arkadaşlar, Kemalettin Kamu deyince zaten aklımıza Bingöl Çobanları gelmesi lazım ve gurbet şairi olarak bilinir kendisi. Ayrıca Gurbet diye de bir eseri vardır. Necip Fazıl Kısakürek dediğimizde ise arkadaşlar bir sürü eseri vardır üstadın ama biz en önemlilerini almaya çalıştık ve bunların dışında da önemli eserleri vardır arkadaşlar. Kaldırımlar, Örümcek Ağı, Tohum, O ve Ben de mesela çok önemlidir. Cahit Zarifoğlu arkadaşlar gerçekten de soyadı gibi çok zarif bir yazardır. Yedi Güzel Adamı zaten filmini izlemişsinizdir, unutma. Peyami Safa deyince aklımıza 9. Hariciye Koğuşu gelsin. Bu öyle bir eser ki yazarın önüne geçmiş bir eserdir. Yani 9. Hariciye Koğuşu'nu daha çok duymuşsunuzdur Peyami Safa'dan.
Fatih Harbiye'yi kesinlikle bil, Yalnızız, Sözde Kızlar, Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Bir Tereddüdün Romanı adlı eserleri de önemlidir. Haldun Taner deyince aklımıza kesinlikle Keşanlı Ali Destanı geliyor arkadaşlar. Ve Şişhaneye Yağmur Yağıyordu da önemli eserleri arasında. Evet güzel insan, artık videomuzun sonuna gelirken bu dört yazardaki eserler de önemli. Erdem Beyazıt'ın bir sürü eseri vardır ama Sebep Ey adlı eserini unutma. Bahattin Özkişi, ben çıkacağını zannetmiyorum. Çıkarsa çok kişi yanlış yapar. Sen yanlış yapma. Uçtaki Adam adlı eserini unutma. Rasim Özdenören'in Gül Yetiştiren Adam adlı eseri belki sınavda çıkmayabilir ama otur oku. Çok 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 seveceğini düşünüyorum. Sait Faik Abasıyanık'tan arkadaşlar Semaver, Sarnıç, Son Kuşlar ve Şahmerdan adlı eserleri de aynı şekilde unutmayalım. Arkadaşlar videomun sonuna gelirken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla kanalımı paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.